Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir insanın hayatına göz atacağız. Dünyayı değiştiren adam Albert Einstein. Einstein 14 Mart 1879 yılında Almanya'ya doğdu. Doğduğu gün aynı zamanda dünya genelinde Pi günü olarak kutlanır. Einstein arkadaşlarıyla oynamayan, sessiz ve içe kapanık bir çocuktu. Ve 5 yaşına gelmesine rağmen hala düzgün bir biçimde konuşamıyordu. Ailesi onun için endişelenmiş ve onu doktora götürmüştü. Ancak daha sonradan normal bir şekilde konuşmaya başladı. Einstein'ın bilime olan hayranlığı 5 yaşında babasının ona verdiği bir pusula ile başladı. Pusulanın ucunun neden her zaman kuzeyi gösterdiğini merak etmiş ve bunu araştırmıştı. Einstein sanılanın aksine derslerde kötü değildi. Hatta çoğu zaman sınıfı birincilikle bitirmişti. Bu yanılgı onun ezberci ve çok katı olan eğitim sistemine karşı olmasından kaynaklanıyor. Çoğu zaman da öğretmek yerine ezberleten öğretmenlerle çatışıyor ve onların dediklerinin tam tersini yapıyordu. Öğretmenler de ondan pek hoşlanmazdı. Hatta Yunanca öğretmeni bir keresinde ona dil konusunda zorlanmasından dolayı asla hiçbir şeye sahip olamayacaksın Einstein demişti. Einstein'ın ailesinin yoksul bir öğrenciyi yemeğe davet etme gibi bir geleneği vardı. Max Talmud adında yoksul bir üniversite öğrencisi her hafta bir akşam yemeğine katılıyordu. Kendisinden büyük bir üniversite öğrencisiyle sohbet etmekten oldukça hoşlanıyordu. Talmud da ona sınıf arkadaşı gibi davranıyor, bilim, matematik ve felsefe konusunda konuşuyorlardı. Talmud Einstein'a çeşitli popüler bilim kitapları getiriyordu ve Einstein da hepsini büyük bir hevesle inceliyordu. Bir keresinde Talmud Einstein'a Öklid'in Elemanlar kitabını getirdi. Kitaptaki problemler üzerine çalışmaya başladı. Yaz bitmeden önce sadece bütün problemleri çözmekle kalmayan Einstein ayrıca teoremlere alternatif ispatlar da bulmuştu. İşte 5 yaşından sonra pusuladan sonraki en etkileyici ve hayatına yön veren hediye de bu kitaptı. Einstein 1905 yılında özel görelilik teorisini ortaya attı ve bu bilimde birçok şeyi değiştirdi. Özel göreliliği basit bir örnekle açıklamak gerekirse iki araba hayal edelim. Bu arabalardan birisi saatte 100 km hızla, diğeri de saatte 120 km hızla gidiyor olsun. Dışarıdan bakan bir kişiye göre bunların hızları 100 ila 120 km arasındadır. Ancak 100 km hızla giden arabanın içindeki bir kişiye göre 120 km hızla giden arabanın içindeki birinin hızı sadece saatte 20 km olacaktır. Özel göreliliğin dayandığı iki ilke vardır. Birincisi görelilik ilkesi. Görelilik ilkesine göre sabit hızla giden cisimler için fizik kuralları değişmez. İkincisi ise ışık hızı tüm gözlemler için hangi hızla giderse gitsin, nereden bakarsa baksın sabittir. İşte her şeyi değiştirense bu ilkedir. Bunu bir düşünce deneyiyle açıklayalım.
Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir uzay mekiğindesiniz. Uzay mekiğinin üstünde bir ayna, altta bir algılayıcı var. Siz aynaya lazer tutuyorsunuz. Lazerin ışığı da aynaya çarparak algılayıcıya yansıyor. Ancak bu uzay gemisi ışık hızının tam yarı hızında hareket ediyor. Ancak bu şu an sizin için önemli değil. Eğer siz dışarıyı göremiyorsanız ve diğer hızları algılayamıyorsanız sizin için bu hız şu anda sizi etkilemez. Ve benim için lazerin ışığı dikey bir yol izlemeye devam eder. Ancak dışarıdan bakan ve benden daha yavaş giden bir gözlemci için bu değişir. Dışarıdan bakan bir kişiye göre ışık çapraz bir yol izler, yukarıdaki aynaya çarpar, daha sonra tekrar çapraz bir yol izleyerek alttaki algılayıcıya çarpar. Buradaki sorun ise şu: Işığın izlediği yol benim ve benim dışarıdan izleyen gözlemciye göre farklı mesafeler kat ediyor. Örneğin bana göre aynayla algılayıcı arasında 1 metrelik mesafe varsa bu ışık sadece dikey yönde 1 metrelik bir mesafe kat eder. Ancak dışarıdaki bir gözlemciye göre bu mesafe 1 metreden daha fazla olur. Mesafe artacağı için de ışığın hareket süresi de değişmiş olacaktır. Bu yüzden de uzay mekiğinin içinde bulunan kişi, yani ışık hızının yarı hızında giden bir kişi için zaman daha yavaş akacaktır. Ancak bu daha yavaş akmayı uzay mekiğinin içindeki kişi hissetmez. Sadece dışarıdan bakan gözlemciye göre o kişinin zamanı daha yavaş akar. Size göre ise zaman normal bir şekilde akmaya devam eder. Mesela ışık hızının %99'unda giden birisi bir yıl seyahat ettiğinde dünyada 8 yıl geçmiş olacaktır. Newton yerçekimini tanımlayalı 200 yıldan fazla olmuştu. Ancak Einstein'a göre bu tanımda bir eksiklik vardı. Daha sonra 1915 yılında Einstein genel görelilik teorisini ortaya koydu. Einstein'a göre yerçekimi cisimlerin kütleleriyle beraber uzay zaman boşluğunu büküp oluşturduğu eğimli bir alandı. Bunun Newton'un tanımından temel farkı ise yerçekiminin cisimlerin kütlelerinden dolayı oluşan bir kuvvet değil, uzayın eğriliğinden oluşan bir şey olmasıydı. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği sırada Albert her ne kadar savaşa karşı barış yanlısı bir insan olsa da Hitler ve Naziler Almanya'da güçlendikçe Almanların nükleer silah yapmasından korkuyordu. Bu yüzden ABD Başkanı'na yazdığı mektupla Amerika'nın nükleer çalışmalara başlaması gerektiğini belirtti. Daha sonra da Amerikalı bilim insanları atom bombası yapmak için çalışmalara başladı. Atom bombasını geliştirmek için kurulan gizli programın adı Manhattan Projesi'ydi. Ancak Albert projenin içinde değildi. Hatta bomba 1945 yılında Hiroşima'ya atılana kadar projeden haberi bile yoktu. Daha sonra mektubu gönderdiğinde pişman olduğunu dile getirdi. İlk bomba Hiroşima'ya atıldı. Daha sonra Japonların savaşı bitirmemesi üzerine ikinci bomba da Nagasaki kentine atıldı ve böylece İkinci Dünya Savaşı bitti.
Einstein 18 Nisan 1955'te son nefesini verdi. Otopsiyi yapan doktor Albert öldükten 7 saat sonra zekasının sırrını çözmek için Einstein'ın beynini çaldı. Ancak bir sonuç elde edemedi. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz içerik için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.